Milletin meclisi onaylamış.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Akşener'in gündeminde de feshedilen İstanbul Sözleşmesi vardı. Akşener, TBMM'nin İstanbul Sözleşmesi'ni 2011 yılında tüm partilerin onayıyla kabul ettiğini söyledi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirdi.
Milletin meclisi onaylamış. Sayın Erdoğan'ın aklına esmiş, kendi kendine verdiği yetkiyle sözleşmeyi iptal ediyor. Buradan çok net vurgulamak istiyorum. Kim ne derse desin, şunu herkes bilsin ki o sözleşme hala geçerlidir. Yöntem de, açıklanan karar da hem hukuken hem siyaseten geçersizdir. O iş kadınlar bitti demeden bitmez Sayın Erdoğan. O iş kadınlara musallat olan bu ahlaksızlık bitmeden bitmez. O iş kadınlar sokakta korkmadan yürümeden bitmez. O iş kız ve erkek çocuklarımıza göz koyan sapıklar bitmeden bitmez.